Bugün YouTube kanalımızda Google AdSense adresi pin kodu doğrulama ne işe yarıyor? Google AdSense pin kodu doğrulama ne anlama geliyor? Bundan sonra Google AdSense pin kodu doğrulandıktan sonra izlenecek yol nedir? Onlara anlatacağız. Öncelikle bu Google AdSense pin koduyla ilgili YouTube kanallarında birçok videolar çekilmiş, anlatımlarda bulunulmuş ve fakat hiçbiri benim düşüncelerime uyan, benim anlatacağım şekilde video olmadığı için, içerikler benim düşündüğüm gibi olmadığı için biz bu videoyu kendimiz de çekerek Google AdSense ile ilgili yayıncılara bilgi paylaşımında bulunacağız. Google AdSense web sitesi yöneticilerine, Google ürünleri yöneticilerine, bunları AdMob, Blogger, YouTube kanallarındaki yayıncıların kazançlarının belli bir tutar ulaştıktan sonra, yani o günkü şartlarda 10 dolar, yani 10 dolar bugün ne yapıyor? 31 TL yapıyor. Bugünün şartlarında Google AdSense kazançları 32 dolar yaptığında Google size adresinizi doğrulamak için böyle normal posta yoluyla bir işte imza niteliğinde bir zarf gönderiyor. Ve burada bir de gördüğümüz gibi bir pin kod oluyor, 6 haneli. Bu pin kodunu arkadaşlar şöyle bir Gmail hesabı açacağımızda, bir elektronik posta hesabı açacağımızda adres telefon doğrulama adımında cep telefonlarımıza gelen 6 haneli kodlardan biri. Yani bu işlemleri yapanın bir robot olmadığını, gerçek sahiplerinin olduğunu ve karşısındaki bir insanın olduğunu teyit etmek için Google sürekli bu e-posta adresi açmamızda, Gmail hesabı açarken, YouTube'da kanallar açarken bu 6 haneli pin kodunu sürekli ister. Ve Google AdSense kazançlarımız yani bugünkü şartlarda 32 TL'ye ulaştığında AdSense hesabınızdan böyle bir uyarı gelir. Ödemeleriniz askıya alındı. Ödemelerin düzenli olması için lütfen adresinizi doğrulayın. Size gönderilen pini girin diyor. Yani böyle 31, 32 TL olduğunda AdSense kazançlarınız böyle size posta yoluyla bir pin kodu gelecek. Yalnız Google AdSense'de hesabınızı doğrularken hesap Kişisel bilgileri girerken asla ve asla yaptım oldu, boş ver, şöyle oldu böyle oldu deyip asla ikametgah ettiğiniz adresi yanlış girmeyin. Atıyorum siz Erzincan'da oturuyorsunuz. Ya, lakin uyduruk bir şey olsun diye falanca şu adres, şu bilmem mahalle, şu sokak, bilmem şu cadde, bilmem şura. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti nüfus kayıt adres sisteminde mutlaka ama mutlaka gerçek kayıtlı bir adres olması lazım. Yani gerçek kayıtlı bir adres olması lazım. Yani sokak adresi, apartman adresi, daire adresi, şu adres, bu adres mutlaka ve mutlaka Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nüfus idaresi adres doğrulama bilgilerinde kesinlikle ve kesinlikle olması gerekiyor. Yoksa size bu pin kodu asla gelmez. Çünkü adresiniz olmadığı için, yanlış olduğu için sizin olduğunuz bölgeye gelmez. Ve bu pin kodunu sizden istenilen bölüme girdiğinde sizin Google'a bir robot olmadığınızı, gerçek bir insan olduğunuzu kanıtlamak maksadıyla yani size bundan sonraki AdSense kazançlarınızda size adresi doğruladığınız için ödemeleriniz her 200 TL'ye olduğu için önceden tanzim ettiğiniz, doğruladığınız banka hesap numarasına, IBAN numarasına kazançlarınız her 200 TL olduğunda Google AdSense her ayın 21'inden sonraki ay sonuna kadar size ödemelerinizi gerçekleştirir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Özellikle blogger, YouTube, web sitesi yöneticilerinde şöyle izlenmesi gereken bir yol vardır. Bana bu pin kodu geldi. Bundan sonra adresi doğruladım. Banka hesap numarasını doğruladım. Artık gelsin paralar düşüncesini bir kenara atmanız lazım. Ve bundan sonra da Google AdSense, Google sürekli sizi takip eder. Nasıl takip eder? YouTube kanallarınızdaki videolarınızda kopya içerik var mı? Telif hakkı var mı? Başkasına ait bir video mu? Daha önce yayınlanmış mı? Ve videonun içinde türkü, şarkı, müzik var mı? Söz var mı? Yani siz bir video çekiyorsunuz, düğünlerde video çekiyorsunuz ama orada örnek veriyorum. Herhangi bir sanatçının müziği çalıyor ama müzik başka bir türlü ama sanatçının çağırdığı, söylediği şarkı sözleri var. Atıyorum bugün Müslüm Gürses'ten herhangi bir şarkıyı çağırıyor piyanist, şantör, her kimse. Ve siz de o düğünü eğlence maksatıyla çekiyorsunuz. İşte o düğündeki şarkının söz yazarlarının, söz mısralarından dolayı YouTube size telif hakkı ihlali koyarak sizin Google AdSense hesabınızı ve 3 defa bu tekrarlandığında AdSense hesabınızı terk ediyor. Yani feshediyor. Yani Blogger AdSense'de, YouTube kanallarında, web sitelerinde bundan sonra da eğer Google AdSense ile para kazanmak istiyorsanız asla ve asla hiçbir zaman başkasına ait videoları, içerikleri, makaleleri, yazıları, kopya içerikleri, telif hakkı olan içerikleri asla yayınlamayasınız. Örneğin bugün Serdar Ortaç'ın bir klibini bahsedersek bunu 60-70 milyon kişi izlemiş ve bu birçok YouTube kanallarında adam bunu yapıştır kopyala mantığıyla önceden çekmiş bir flash belleğe ve kanalında onu yayınlamış. Ve bu bir o şarkı için değil. Burada asla siz o kopya içerik adı altında başkalarına ait videoyu, makaleyi, haberi, görsel yayını kopyala yapıştır veyahut da önceden çek yapıştır mantığıyla şey yaptığınızda siz hiçbir şekilde Google AdSense'den, YouTube kanallarından hiçbir şekilde para kazanamazsınız. Ve sadece siz o yayını ilk yapan kişi her kimse telif hakkı olduğundan yayınlarınızdaki gösterilen reklam kazançları o içeriğin sahibi olan yayıncıya gider. Yani falanca sanatçının çağırdığı bir şarkıyı, türküyü, müziği, halk müziğini siz bir indirme sitesinden veyahut da video indirme sitesinden indirerek, flash belleğe yükleyerek veya doğrudan YouTube'ya yüklediğinizde siz asla o içerikten para kazanamazsınız. Aksine o içeriği seslendiren, yorumlayan sanatçıya para kazandırırsınız. Burada Google'ın çok dürüst bir sistem olduğunu, insanların hakkına gayet riayet ettiğini, gerçek emekçiye hak verdiğini göstermektedir. İşte bu altı haneli pin kodu aslında sizin bu işlemleri yaparken bir robot olmadığınızı, arkasında bir insan olduğunuzu kanıtlamak için sıradan adres doğrulama pin kodudur. Yani bir Gmail açarken, bir elektronik posta adresi açarken cep telefonunuza gönderilen şifre sıfırlama gibi niteliklerde de olan cep telefonunuza gönderilen Google doğrulama kodlarından bir tanesidir. Yalnız bu yazılı olarak geldiğinde Bu taşıyıcılar arasıyla gelir. Ve birçok web sitesinde de işte bu Google mektuplarını hangi kurye getirir, hangi kargo getirir, kim getirir, kim götürür diyor. Burada Google AdSense'nin ana distribütörlük bayi Fransa. Fransa'nın Paris şehrinden yönlendirilerek muhtemelen İstanbul'da basıldı. Yani biz bunu hak ettiğimizde, bu belgeyi hak ettiğimizde 13 Ekim 2016 tarihinde son YouTube kazançlarımızda bize şöyle bir yazı çıkmıştı AdSense hesabımızdan. Sayın AdSense yayıncısı, Google AdSense kazançlarınız şu adres doğrulama eşiğine gönderildi. Lütfen size gönderilecek adres doğrulama pin kodunu hesabınıza girerek ödemeleri aktif hale getirin diyor diye bir yazı çıkıyordu. Ve biz bu pin kodunu 13 Ekim 2016 tarihinde sistemde oluşturuldu. Biz 28 Ekim 2016 tarihinde de PTT Kargo'dan, yani PTT Telefon Telgraf İşletmeciliğinin dağıtıcı seyyar bayinden bu AdSense doğrulama pin kodunu teslim aldık. Yani bu Google AdSense'nin mektubunu da PTT Kargo aracılığıyla geldir. Yani PTT'nin bir hizmeti olarak gelmiştir. Bugün sizlere Google AdSense adres doğrulama pin kodu hakkında bilgiler anlatmaya çalıştık. Hoşçakalın.